Astım mağarasına giriş.
Ne bileyim.
Astım mağarasına giriyoruz. Basamaklardan içeri dalış. Bir bu inişin bir de çıkışı var.
Bunlar arkada kalsın.
Bak.
Baba. Çok güzel.
Nasıl, nefesiniz açıldı mı astım mağarasında?
Evet. <laughs>
Benim Batman burada değil.
Buzlar var sanki. Oy. İyi.
Biz baba buraya gitmedik.
He?
Baba
Aşağıdan şöyle çeksene, ben videoyu al.
Ben sadece videoyu çekiyorum yalnız.
Sen mi?
Evet.
Tamam, çek beni.
Baba.
He?
Burası nereye gidiyor?
Orası buranın dönüşüne gidiyor. Nereye gidiyor?
Neden kuruymuş bu?
Kuru mu?
Kuru.
O giriş ya ıslak da ama.
Bu ıslak, bu kuru.
Kil.
Burnum çok iyi lan.
Burnuna iyi geldi mi?
Evet.
Nefes al. Çek nefes.
Çok iyi. Baba. Çok iyi. Oha. Baba annemi bekliyor.
Hı?
Baba.
Evet.
Nerede? Oha.
Evet. Mersin Astım Mağarası.
Geçiş. Buraya içinde diyor ki Batman mağarası.
İçerisi gayet serin. Dışarıdan daha serin. Sarkıtlar var. Sarkıtlar kuru. Şu şekilde mermer taşı gibi aynı parlak. Işıklandırmayı sarı yapmaları iyi olmamış.
Kristal bu. Yapış yapış.
Su sesleri geliyor.
Burayı kendileri kırmışlar ha.
Evet.
Ne oldu? Su damlıyor oğlum.
Yukarıdan su damlacıkları geliyor.
Burada lav varmış.
Hı?
Öbür taraf da bak o. Yukarıdan damlıyor bunlar.
Hı?
Yukarıdan damlıyor.
Daha gidiyoruz içeri doğru. O taraf dönüş. Bu gidiş yönü. Öbür taraf dönüş yönü.
Baksana şurada.
Hı?
Çok ıslak taş.
Annen nerede?
Geliyor.
Annem geliyor. Fotoğraf çekiyor. Oraya bak. Kar gibi olmuş oraya.
Neresi? Neresi?
Bak. Orada öbür tarafa geçiş var.
Yapış yapış lan ellerim.
Hı hı. Hmm, metin çıkmış oraya.
Evet. Batman.
Devam et.
Oh my god.
Çok güzel. Sanki üstte buzlar erimiş Çınar. Buzlar aşağı doğru gelmiş.
Evet, ayı alır. Mağarada ayı varmış. Sıkıca tut.
Gündüz ve gece oluyor.
Benden bizden önce gitmiş lan o.
Gündüz ve gece olmuş Çınar.
Bu tarafa mı gideceğiz baba, o tarafa?
Burası çıkış baba.
Hı?
Hayır.
Burası
Oradan aşağıda bir şey var mı?
Devam abi.
He?
Devam edelim. Var.
çıktı.
Biz daha önce bu mağaraya geldiğimizde bunların hiçbiri yapılmamış. Biz bu kadar bile inmedik aşağı.
Kaç senesinde geldi?
iki bin on dokuz.
Doğru.
Taş mı lan?
yirmi birde mi ne genel tadilat yapıldı herhalde.
Yok biz ne ta geriden bir yerden geri dönmüştük. Çok aşağı kadar inmiş yani mağarayı.
İlerletmişler bayağı demek ki.
Yani.
Aa, ben iniyorum.
İn aşağı.
Demek ki gerçekten yer bulmuş.
Oha.
Aynen.
Oh.
Kazı yapmışlar, kaya bırakmışlar.
Kazı yapmışlar. Baksana bak, burası sonradan kazılmış gibi duruyor zaten.
Baba baksana.
Dar yerler.
Baksana üstte isimlerini yazmışlar.
Aynen.
İyi.
Oha, ıpıslak taş.
Aynen.
Adam birisi gitmiş oraya yapmış.
Evet, burası sonradan yapılmış. Çünkü biz geldiğimizde bunlar yoktu. iki bin on dokuz yılında.
Oo.
Kafaya dikkat.
Oha bu nerede?
Mağara bu şekilde devam ediyor.
Ben böyle bir zıplasam buraya giderim sanki.
Devam.
Adamlar oraya adını yazmış.
Ama gittikçe serinliyor içerisi.
He.
Değil mi?
Bir de hiç kimse yok, bomboş.
Evet. Mağaranın bu son noktası.
Çok iyi.
İnsanlar isimlerini yazmışlar bak.
Biz de
Son noktası.
adamlar aşağı inmişler.
Şurada bir yer var. Bak oradan böyle gidiyorsun.
Hmm.
Bu mağaranın son odası. Burası son noktası. Buradan sonrası yok mağaranın.
Ha.
Evet.
Git baba es buralar.
Aynen. Biz geldiğimizde bu kadar inmedik. Yukarıda bir yerde geri çıkmıştık biz. Mağara.
Baba düşüyor.
Bak orada tarla bir vardı. Bakmışlar şuraya.
Oha.
Islak mı? Evet, ıslak.
Şuna bak taşın suyu.
Islak.
Oha elime su geldi.
Mağaranın bu kısmını sonradan açmışlar. Kırmışlar belli zaten.
Baba ben buradan geçemiyorum.
Evet. Geç.
Sen geçemiyorsan ben bir şey geçemem.
Öpeme. Adlarını falan yazmışlar.
Bence buradan bir yerden yine bir yere giden bir yol var.
Ne yol var Çınar sen mi?
Bence var. Şurayı bir kırsınlar.
Oradan sonra boş bir oda gibi bir yer var. Orası son, ondan sonra da başka bir şey yok. Buradan sonra dönüş.
Bir fotoğraf çekelim gel ya.
Nerede?
Tek başına geziyor.
Çok iyi.
Eymen Çınar bizim fotoğraf.
Ya biz şöyle durak da Eymen Çınar. Kim bizim fotoğrafçı?
Eymen Çınar.
Gel sen şöyle dur.
Bundan da çekin. Çekin. Baba orada giden yol var daha.
Bakalım.
Böyle oraya doğru giden yol var daha.
Oha. Adam ya.
Bu da buraya bakın bir dakika.
Bak.
Oha.
Dur şöyle çekeyim. Buraya bakın.
Çekiyor musun?
Şurada durun da çekin bir durun.
Hadi çek. Dur Eymen buraya gelsene. Eymen yanıma gel.
Şuraya dur.
Çek.
Baba omzuma bastırma.
Bence kapan şöyle yamuk yapmasın lazım.
Tamam.
Her birinci kapat yapıp sonra yapalım. Hadi şuraya aşağı doğru gidelim. Orada da bir yer var.
Ben önden ben gideyim dur.
Yürüyorum orada.
Önden ben gideceğim.
Mağara gezimize devam ediyoruz.
Çok iyi.
Sarkıklar devam. Mağaranın en geniş alanı. Yestir.
Çok iyi.
O mağaranın o sağ tarafına giden bir oda daha mı var?
Evet evet. Baba oraya git baba.
Hı? Son mu?
Bak bakayım.
Bu mağaranın son noktasına giden bir yer daha var ama.
Baba biz burada kaybolursak.
Evet, şöyle çekelim. Bu son noktası burada.
Bak oradan öbür taraf gözüküyor
Orada
Baba zoomlasana,
boş oda.
boş oda mı gözüküyor? He,
zoomlasana.
He o, o taraftaki.
küçük bir delik var oradan. Oradan dışarıya çıkış var. Öbür.
Zoomlasana.
Gerek yok.
Ay çık hemen. Herkes gözükmüyor yazmış.
Sen ne yapıyorsun? Kendim mi çekiyorsun? Şöyle büyük bir sarkık daha.
Oh my god.
Baba bana bir enerji var. Baba orada birileri var.
Ha? Ne var?
Abi. Adamlar inmişler aşağı, adlarını falan filan yazmışlar.
Evet.
Muhammed'miş.
Evet, biri ismini yazmış öyle muhabbet diye.
Muhammed yazmış.
Hakikaten öyle şimdi.
Oha. Oha. Kafamı vuruyordum az kalsın.
Şimşek çarptı. Baba yukarı doğru çıkıyor.
Baba sakin ol. Sakin ol. Babam ilk söyledi ha. Göbeğinin oraya geldi.
Son anda isterseniz benden ay bir kere suyu getirdi.
Baba hadi ya. Kulaklık bozulacak.
Oh, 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 oh. Saçlara iyi geliyor.
Şifa niyetine.
Ya hak.
Kelli düzeltir mi?
Ay vallahi işte bakacağız.
E o zaman atın. Bu senin saçlar artık iyi gelmeyebilir ya.
Buraya bu da
Yani her canlı bir gün tadacak.
Aşkım bakın oradan bir fotoğraf alayım. Bakın buraya. Yanaşmıyorum ki babana. Böyle aranda şu kadar mesafe var. Ben boş boş konuşuyorum bu.
Mağaraya devam ediyoruz.
Oo, çok iyi. T B yazmış.
Bak burada taş var.
Hı?
Şurada taş var bak çıkıyor.
Nerede?
Adını mı yazıyorlar ona?
Ellerim abi abi ya beni çek. Çek çek. Şöyle al burayı. Şuradan çek. Ben ben alıyorum gel.
Çok iyi. Çok iyi. Baba taşa bakıp ıslak.
Çek. Ben video alıyorum şu anda. Videoyu durduramam. Yani çekemem daha doğrusu. Kendi kendinizi çekin.
Baba.
He. Efendim.
Yukarıya baksana, odun kesmişler sanki yukarıda. Yuvarlak bir şeyler var.
Aynen.
Yuvarlak yuvarlak.
Islak duvarlar, nemli. Bir de şu kısım var.
Bura nereye gidiyor?
Bu kısma da bakalım. Mağaranın öbür tarafı.
Wow, soğuk ha, gittikçe soğuklaşıyor.
Mağaranın içi serin.
Ve burada kaybe kaybolursa, kaybolursa
He? Ha, burası da başka bir yere gidiyormuş.
ay inek mi?
Dur annengili çağıralım. Geliyor musunuz?
Burada başka bir yer daha var.
Biz bu kısma hiç gitmedik daha önce iki bin on dokuz yılında geldiğimizde.
<laughs>
Burası farklı bir mağara girişi.
Oha! Dikkat, kaygan zemin.
Daha dar alanlar. Hey.
Oo baba.
Yavaş.
Burası neresi? Çınar dikkat et bak, kaygan bir yerler var.
Evet. Bu da başka bir oda mı? Evet, aynen öyle.
Oha baba burası ne?
Astım mağarasının başka bir odası.
Oha. Çınar. Çınar.
Sen bilirsin. Çok kay kay kayamam yani.
Baba buradan oraya gidiş yerler var. Bak orada.
Evet. O mağaranın orası devam ediyor ama orayı yapmamışlar galiba.
İleride sonunda yapacaklar herhalde.
Alt, alt, alt taraf olacak.
Oha! Çok iyi. Su akıyor bak Çınar, Çınar. Su akıyor.
Çek aşkım hadi.
Sanki Çınar yağmur yağıyormuş gibi değil mi?
Anne şu saça bak. Var sanki.
Simli gibi parlıyor. Orada su birikmiş. Orada durun, çekeyim sizi. Çocuklar. Çınar. Hı. Meyve şu saçın biraz şöyle at ya. Çirkin duruyor. Şöyle alayım biraz daha.
Saçımı suyla ıslattım şimdi.
Şu tarafa durun, şu tarafa. Orası daha çok sıcak.
Canlı yaşam devam ediyor. Hala örümceklerin ağları var. Örümcek içinde canlı.
Baba ne yapıyorsun? Canlı birisi var. Baba ben buradan geçemiyorum.
Yine dar alandan çıkmaya devam edeceğiz.
Ben hiç geçemiyorum. Baksana. Oha. Çok iyi ya.
Aslan mağarasından çıkış.
Kilolusun ya ondan ya. Don bile yine aşağı.
Oha, ıslaklığa bak.
Ne akla hizmet, ben burayı biliyorum, bilmiyorum.
Abo.
Yani buraya geldiğim hiç girmeyelim. İbrahim geri mi gitti?
Ters yapmışlar hep.
Çıkışa doğru gidiyoruz.
Ya ben nerede?
Gelin gelin ellerinizi yıkayın.
Baba oturak ya.
Yukarıdan aşağı boru yapmışlar. O damlaları kendileri yapıyor.
Buradan bizim otel bile gözüküyor.